Hangisi insanın doğa üzerindeki etkisine örnek olarak gösterilemez? Yani bu soruda bizden istediği cevapta doğanın insan üzerine etkisine bir örnek olmalı. Şıklara bakalım. Vadiler ve akarsular üzerinde viyadüklerin yapılması. Viyadük neydi? Yolun dolambaçlarını engellemek için insanların yapmış olduğu köprülerdi. Yani bu köprüleri insanlar yapmakta, insanın doğa üzerine bir etkisi gösterilmektedir. Akarsular üzerinde barajların kurulması. Barajları kuran kim? İnsanlar. Yani insanın doğaya etkisine bu şık bir örnektir. Denizler üzerinde havaalanlarının inşa edilmesi. Denizler nedir? Doğal unsurlardır. Havaalanı nedir? İnsanların yapmış olduğu beşeri unsurlardır. Bu şıkta da insanın doğa üzerindeki etkisine bir örnek bulunmaktadır. Engebenin fazla olduğu yerlerde akarsuların enerji potansiyelinin yüksek olması. Akarsularda enerji potansiyelinin yüksekliği doğanın insanlara vermiş olduğu bir nimettir ve bunu insanlar kullanmaktadır. Yani bu şıkta doğanın insana etkisine bir örnektir. Aradığımız cevap D şıkkıdır. Yine de E şıkkına da bakalım. Ormanların tahrip edilerek ulaşıma açılması. Ormanları tahrip ederek, zarar vererek ulaşıma açan kim? İnsandır. Bu yüzden burada insanın doğaya etkisine yine bir örnek vardır. Aylık ortalama sıcaklık ve yağış grafiği verilen yörelerden hangisi iklim koşulları bakımından insan yaşantısına daha elverişlidir? Şıkları incelediğimizde burada sıcaklık ortalaması yüksek, yağış yok denecek kadar azdır gördüğünüz gibi. Sadece kış aylarında çok az düşmektedir yağış. B şıkkına baktığımızda yağış neredeyse hiç yok, hatta yok diyebiliriz. Sıcaklık değerleri ise çok düşüktür. 0 derece ile eksi 40 derece arasında bir değişim göstermektedir. Bu yüzden B şıkkında eliyoruz. C şıkkına baktığımızda sıcaklık değerleri 5 derece ile 30 derece arasında değişmekte ve yaz yağışı almayıp diğer mevsimlerde az da olsa çok da olsa yağış almaktadır. Bu yüzden C şıkkı olabilir diyoruz. D şıkkına baktığımızda 4 mevsim yağışı görülmekte. Sıcaklık 20 ile 30 derece arasında değişmektedir. Yağış burada yaşam koşullarını zorlaştırmaktadır. Bu yüzden D şıkkı da elendi. E şıkkını incelediğimizde yağış az, fakat yağışa gelene kadar zaten sıcaklık değerleri eksi 40 ile 10 derece arasında değişir. Yani bu düşük değerler insan yaşantısını zorlaştırmaktadır. Bu nedenle C şıkkı doğru cevaptır diyoruz.
Haritada numaralandırılmış taralı alanlardan hangisinde doğanın insan üzerine etkisi daha fazladır? Doğa insan üzerine etkisini iklim tarafından oldukça fazla bir şekilde göstermektedir. Bu numaralı alanlara baktığımızda da bir numarayla gösterilen nokta yani Greenland kışın en sert yaşandığı yerlerden biridir. Adanın %85'i buzullarla kaplıdır ve buzullarla kaplı olan bölge yazın bile donma noktasında gösterir sıcaklık değerlerini. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır. Yukarıdaki haritada numaralandırılmış taralı alanların hangisinde doğanın insan üzerindeki etkisi daha fazladır? Haritaya baktığımızda cevap Ardahan ve Artvin arasına tekabül eden bu nokta olmalıdır. Neden? Çünkü gelişmişlik ve yer şekilleri doğanın insan üzerindeki etkisini artırmaktadır. Bu bilgi göz önüne alındığında da doğru cevabımız Bursa yani 2 numaradır. Hangisi insanın doğa üzerindeki etkisine örnek olarak gösterilemez? Şıkları inceleyelim. Kutuplara yakın yerlerde evlerin çatılarının dik olması. Evet, aradığımız cevap A şıkkıdır. Neden? Çünkü burada doğanın insan üzerinde etkisi vardır. Kutuplarda iklimden dolayı evlerin çatıları dik yapılmaktadır. Yine de diğer şıkları da inceleyelim. İstanbul Boğazı'nda Avrasya Tüneli'nin inşa edilmesi. Bu tüneli inşa eden kim? İnsanlar. Yani insanın doğaya etkisi vardır deyip eliyoruz bu şıkkı. İngiltere ile Fransa arasında Manş Tüneli'nin inşa edilmesi. Yine bir tünel inşa edilmiş. Bunu yapan kimdir? İnsanlardır. İnsanın doğa üzerine bir etkisi vardır. Hollanda kıyılarının doldurularak toprak elde edilmesi. Topraklar yeterli gelmemiş, denizleri de kıyıları da doldurmuşuz, toprak elde etmişiz. Bunu yapan kim? Yine insanlar, yani insanın doğaya bir etkisi var. Tarım alanlarının sanayi alanına dönüştürülmesi. Tarım alanlarına fabrikalar kurarak sanayi alanlarını dönüştüren kim? İnsanlar. Yani burada yine insanın doğaya bir etkisi bulunmaktadır.